Şimdi ne oluyor adam burada? Geldi, buradan boğazını tuttu. Hey ne diyorsun lan sen dedi. Buraya doğru bir giriş yaptı. Okey. Normalde burada birisi boğazını tuttuğu zaman sizde oluşan doğal refleks tehdit burada olduğu için bundan kurtulmaya çalışıyorsun. Anlatabildim mi? Halbuki bundan kurtulmaya çalışana kadar burada bir sürü vakit kaybediyor. Ne oluyor? Ben bundan kurtulmaya çalışana kadar adam sıkıyor, bununla vuruyor, bir şeyler yapıyor. Bak kurtulmaya çalışayım ben. Kurtulmaya çalışırken ben bunu sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Bir yandan da bununla vuruyorum. Orada boğazın zarar görüyor. Ben bundan kurtulmaya çalışmak yerine ben de ona karşı saldırıda bulunuyorum. Daha ilk tuttuğu anda geldi tuttu, bum, buraya doğru vuruşa gidiyorum. Yani hiç bunu tutup da bundan kurtulmaya çalışmıyorum. O burayı tutuyor, ben de onun gırtlağına saldırıyorum. Aynı anda eş zamanlı olarak. Hem buraya saldırıyorum hem gırtlağına saldırıyorum. Peki ondan sonra duruyor muyum? Durmuyorum. O burayı tuttu. Bum, vurdum. Vuruşlara doğru devam ediyorum. Hep nereye? Gırtlak bölgesine, yüz bölgesine, oraya buraya. Bak tut benim boğazımdan. Tuttum. Bununla eğer oynarsam o sırada sıktım. Zaten yemek borusu gırtlak bölgesi çok ince. Ve bu şekilde tutmak çok masumane söyleyeyim. Yani eğer böyle tutursa şanslısınız. Çünkü gene bir 3-5 saniye dayanabilirsiniz. Düşün ki şöyle tutuyor, parmaklarını geçirdi, bir şey yaptı, buna hiç dayanamaz. O yüzden bir an önce, yani daha tuttuğu anda vuruşu gerçekleştiriyorum. Buraya doğru, yani direkt olarak. Bak, gırtlağını kapatmış olabilir, bir şey olabilir, önemli değil. Vuruşu gerçekleştirdim, kırıp sürekli olarak saldırıya geçiyorum. Ne zamana kadar? Adam düşüp bayılıncaya kadar geçiyorum. Yani temel konu elle uğraşmak yerine ben de onun yüzüyle, gırtlağıyla vesairesiyle uğraşıyorum ki bir an önce bu tehditten kurtulayım. Bak şunu da söyleyeyim. İyi bir Wing Chuncu gelip gırtlağını tutturtmaz. Yani uzaktan geldim, buradan gırtlağımı tuttun, bunu beklemez. Ne olur gırtlağımı tutmaya gel. Boom, daha tutmadan direkt olarak vuruşlara başlarım. Bu nerede gerçekleşebilir? Uyumuş olabilirim. Yani burada biriyle konuşuyorumdur. O gelmiştir, buradan tutmuştur. Ona cevap olarak yapabilirim. Ama zaten karşı karşıyayken iyi bir Wing Chuncu kimse gelip de iyi bir Wing Chuncu'nun gırtlağını böyle tutmaz. Tamam mı? Aldım. Çektim. Şimdi bak bunu buraya doğru yükleniyorum. Bongsa. Bu elle aç elini. Bir buraya vurdum. Vururken vurdum, kırdım. Adım attım. Bam. Bununla da surata doğru vurdum. Bir daha göstereyim. Bak.
Pak punch yaptım. Aldım buradan saldırdım. Bunu buraya doğru yükleniyorsun. Sen onu oraya doğru gittiği için bak benim bonus hale geldim. Bu el açık burada. Bir buraya vurdum. İki buraya vurdum. İki kere vuruyorum. Can gel sen de gel abi. Burada. Elini üzerine. Evet. Pak punch. Aldım. Buraya geçiyorum. Bam. Bam. Aynen. Sen gel. Evet. Aldım. Buraya geçerken 1, 2, 3 vuruyorsun buraya. Öldü öldü. Ölmedi. 2, 3 tane daha vuruyorsun. Bu kadar.